Ulan sen de acık zeka olsa geri zeka diyeceğim ama yok işte. Bütün millete sen ne yemek alıp durun be? Ben zaten altın işinden dünyanın zararını ettim. Neymiş? Laz İsmail'in yapacağı yemeğin parasını biz ödeyeceğiz. Öyle mi? Kime çektin acaba sen?
Bilmiyorum ki. Ama sen orasını hiç merak etme. Ben onların parasını Laz İsmail'den alıvereceğim. Ben de.
Ne zaman? Nasıl alacaksın? Ulan piknik biter bitmez her şeyi unutacağım. Bilmiyorum o.
E abi o kadarını da sen hatırlatıver bana unutulsa.
Ah be kocaman, ah be kocaman. Bunları niye böyle yarattın? Tabii zekanın hepsini bana verince size bir şey kalmadı. Bakma öyle alık alık, bakma öyle alık alık yukarıda. Bin şu arabaya, bin.
Nar nar vallahi nar oldu bunlar ya. Nasıl güzel piştiler ha. Namussuz nasıl kendini bıraktı. Nar oldu nar nar ya. Maşallah.
Tamam. Macir! Çevir lo, çevir çevir. Haydi hayırlı olsun.
Allah Allah. Ver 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 ver. Ver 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 ver. Oh maşallah. Hadi bakalım. Biçti de biçti maşallah. Geldi geldi kebaplar. Nar gibi kebaplar.
Oo, maşallah bakalım. Lan Koptagel oğlum da olmasa aç kalacağız vallahi. Ona bak İsmail'le hiçbir şey yaptığı yok.
Ne yaptıkları yok lan. Artık onlar da bu köyün delikanlıları sayılır.
Hadi bakalım.
İlkgün. Elmas teyze.
Lan İsmail'ler, gelin bakalım buraya.
Buyur bey baba.
Gelin otur bakalım.
Niye buraya oturuyorlar canım? İşte orada yanında oturup dururlar.
He. Hem yemek yapmadılar hem de soframıza oturacaklar. Cezalı onlar.
Hiç.
Ne? Ben yaptım mı?
Hani nerede lan?
Ya tatlı yaptım ben. Hani dedim önce bir yemeğimizi yiyelim. Daha sonra tatlıyla devam ederiz diye düşündüm.
Ben de hallettim yemek işini ya. Eli kulağındadır ha, şimdi gelir.
Ben zaten kurada yoktum.
Ben o lezzete bilip durunuz.
Ne olmuş yani ya? Acık sıkışırız. Hadi İsmail'ler, otur bakalım.
Hadi İsmail'ler.
Eyvallah kaçsan.
Koptagel. İsmail'lere durum çek bakalım. Hadi.
Ya dünya kadar kağıt yaptım. Gittiler onlara yesinler. Bitsin getireceğim zaten daha.
Tamam tamam. Hadi bakalım ye. Hadi.
Kağıt çek kağıt. Hadi getirin. Hadi afiyet olsun.
Hoca be bir şiş de versen.
Kopar
Sağ ol emekli.
Onu ona ver, ben de alayım onu.
Lan İsmail'le. Arabanın kasasında ördekler var. Getiriver onları.
Ha?
Ördekler var, ördekler.
Olur olur.
Reşat! Nerede kaldın lan?
Ya Marmaris iniverdim altın alacağım diye. Altın son 3 senenin zirvesini yapıp duruyor avradım. <clears throat> Neyse bende para çok da altında kalmayıverdi. <laughs>
İyi o zaman altınları dağıtıverem. Fazıl gel bakayım. Sen şöyle gür sesinle bir ilan ediver de kızlar toplansın, Reşat altınları dağıtıverecek.
Ediverem abla. <clears throat> Ses deneme. <clears throat> Reşat, Reşat 1 2. <clears throat> Duyuru. Reşat Ağa'dan altın alıverecekler. Buraya toplanıversinler.
Güzel.
Herkes böyle toplanıyorsun. Buraya koy, buraya koy ördekleri. Getir şöyle. Buraya koy. Buraya koy. Heh. Buraya koy. Bak. Şimdi önce kız kardeşlerimden başlayıveren. Al bakayım. Sen şuna bakayım. Al bakayım. Şöyle. Al bakayım. Al bakayım sana da. Senin. He. Bu da sana. Al bakayım. Heh. Hadi, bu da hadi. Sen de. Bunu al bakayım. Heh. Heh.
Lan!
Lan! Ne oluyor orada? Ördek mördek.
Elmasının portakallı ördek yapacağım deyip duruyordu. Ben de kendi ellerimle toplayıverdim.
Ama siz tutmadınız, tutturdunuz Reşat Bey.
Ne fark eder canım? Laz İsmail tutuverdi. Elmasının vazgeçince de ördekler elimde batlamasın diye millete dağıtıverem dedim.
Yalnız yanlış anlaşılmasın. Reşat Bey ördekleri kendi tutmadığı için ben de vazgeçtim.
Ama ne edivermişsiniz Elmas Hanım? Zaten neymiş öyle o portakallı ördek? Portakal olsa olsa kerevize konur değil mi? <laughs>
E tabii siz görmediğiniz için bilemezsiniz.
Ama ben görmedim ha. Sen çok mu iyi görüverdin? <laughs>
Ben çok iyi görmesem sizden çok gördüğüm kesin.
Aman sizin de kokmuyor be.
Kız tartışılır mı lan böyle bir günde? Ayıp be.
Hakikaten ya, Bay Fikri doğru söylüyorum.
Tabii tabii. Zaten benim selemoni de bitmedi. Heh. Muhtar Hanım. Bakın. Bunu da sana alıverdim.
Bu niye ki lan?
Sen de neticede kız olan bir kızsın yani. Belki kısmetin çıkar ne bileyim değil mi yani? <laughs>
Ay eksik olma. Çok iyi düşünüvermişsin.
Ne demek ne eksik olması zahmet mi olacak? Ne olacak yani köy beni altında mı korkutacak? <laughs> Heh, bu da Elmas Hanım'ın.
Ay çok şaşırdım Reşat Bey.
Elmas Hanım şaşırmayın. Altına dikkat ederseniz Reşat, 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 Reşat. <laughs> Buyurun.
Arkadaşım şimdi ne anlamadım 12 neden Reşat?
Herhalde canım azıcık bir şey alacak değiliz yani ya. Şimdi ben muhtar hanıma da aslında Reşat verecektim ama siyasetle uğraştığı için yani rüşvete girer diye onu vermedim. <laughs> O ne lan? Kaynanam olsa sevecek demek ki. Koptagel ne yaptırın? Kebap mı yaptırın?
Hı. Sana da şimdi lavaşa böyle bir özel bir kebap yapayım da afiyetle bir ye bakalım.
Bak teyzesine Reşat aldım diye nasıl seviniverdi. Ye sofralar kurulmuş hadi bakayım.
Hadi bakalım.
Hadi, hadi bakayım.
Nerede bizim yemekler?
He, burada.
Burada nerede?
Arabanın arkasında.
Ne aldın?
Pizza.
Ey Allah'ım ya Rabbim la hevla ya. Karadeniz uşağına pizza mı alını? Bari kavurmalı kaşarlı pide alaydın ya.
Namussuz nasıl pişti ya nar gibi valla. Yavrum evladım ver bakalım oradan bir lavaş ver. Yavaş yavaş bir lavaş ver bakalım. Çift lavaş ver, çift lavaş ver. Ver bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle şöyle bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Şık. Şöyle atak. Nasıl güzel ya. Şık. Yavrum evladım dök bakalım acıyı. Dök.
Ne yapıyorsun ya? Dök. Allah Allah ya. Öyle dökülür mü acı? Acılı yenir bu. Acısız bu kadar şey olur mu ya? <laughs> Allah Allah. Biraz serpiştireceğim. Bunun tadı çıkmaz başka türlü. Bir yesin. Abin sen dayanıklı adam yer. Kafa kısmından vurduralım da şöyle rahat rahat yesin ha. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bismillah. Tabağı da getir. Tabağı boş ver hadi bakalım.
Pizza.
Yok. Aa, yok ben almayacağım.
Hadi götür, bizim köyde yenmez öyle şeyler. Çöre çocuğa dağıt hadi.
Olsun canın şeker dursun ha böyle ya.
Aşağı koy kızım.
Şaşırdın mi? Ellerimle hazırladım özel dürüm.
Ye Reşat.
Kebabın kralı.
Şahane yapmış Koptagel ye.
Ben çok güzel görünüyorum ben.
Bir kuple acı koydum.
Ben pizza yiyeyim lan.
Dumatsız, dumatsız, dumatsız vur, dumatsız. Alır, alır. Bir kuple koydum ya acıyı dokanıyor demek ki. Ben ne yapayım ya?
Ne komuşum be?
Dumatsız vur, yoğurt vur, bir şey vur yani. Ulan bir kuple acı ne hale getirdi koskoca şu Reşat'ı ya.